19 Mayıs Stadyumu'nun tribünleri tamamen dolu. Karşılaşmayı Oğuz Sarvan yönetiyor ve Ankaragücü sol kanattan Erhan'la serbest vuruş kullanıyor. Turan tehlikeyi uzaklaştırıyor. Rıdvan. Vokri atak yapıyor. Kaleci Zalat kalesinden çıkıyor ve Oğuz Sarvan bu pozisyondan sonra penaltı noktasını gösteriyor. Karşılaşmanın 11. dakikası ve pozisyonu bir kez daha izleme fırsatı buluyorsunuz. 12. dakikada penaltı vuruşunu Jakosevic gole çeviriyor ve Fenerbahçe deplasmanda Ankaragücü karşısında 1-0 üstünlük sağlıyor. Sonraki dakikalarda Ankaragücü'nün beraberlik arayışları var. Ziya ve Sabotic'in yarattığı bir tehlike, Schumacher ve Semih gole izin vermiyor. Ankaragücü yine atakta. Sabotic, Ziya'nın vuruşunda top kaleci Schumacher'den dönüyor. Abdullah hata devam ettiriyor. Yine Fenerbahçe kalesinde tehlike. Yine Schumacher ve topu Cengiz'in ayağından alıyor. Schumacher bir kez daha gole izin vermiyor. Sabotic'in vuruşu ve top yandan avuta gidiyor. Abdullah. Top kale direğin yanından avuta çıkıyor. Ziya köşe vuruşu kullanıyor. Hayrettin. Tekrar Ziya. Ziya ortalıyor. Sinan kafayı vuruyor ve karşılaşmanın 28. dakikasında durum 1-1 oluyor. Ankaragücü'nün beraberlik golü bir kez daha görüntüde. Vokri'nin yarattığı bir tehlike. Tehlikeyi Rıdvan devam ettirmek istiyor. Savunma tehlikeyi Erhan'la uzaklaştırıyor. Abdullah. Abdullah ceza alanına giriyor ve Müjdat'ın düşürdüğü görüşünde karşılaşmanın hakemi Oğuz Sarvan penaltı noktasını gösteriyor. Pozisyon bir kez daha görüntüde. Karşılaşmanın 38. dakikası Sabotic penaltı vuruşunu gole çeviremiyor ama Schumacher'den dönen topu değerlendiriyor ve Ankaragücü'nü 2-1 öne geçiriyor. Penaltı vuruşunu ve golü bir kez daha izliyorsunuz. Vokri. Kaleci Zalat gole izin vermiyor. İlk yarının son dakikaları oynanıyor. Sercan. Karşısında Hayati var. Hayati Sercan'ı düşürüyor ve Oğuz Sarvan'ın kararı yine penaltı. Penaltı pozisyonu bir kez daha görüntüde.
Penaltı vuruşunu Jakolsevic kullanıyor ve karşılaşmanın 43. dakikasında durum 2-2 oluyor. Penaltı vuruşu bir kez daha görüntüde. İkinci yarı. Müjdat. Müjdat kaleciyle karşı karşıya bu müsait durumdan yararlanamıyor. Yine Fenerbahçe atağı. Serdar ceza alanı dışarısından sert ve isabetli vuruyor. 55. dakikada Fenerbahçe bu golle Ankaragücü karşısında 3-2 öne geçiyor. Serdar'ın golü bir kez daha görüntüde. Cengiz ceza alanına girerken düşürülüyor. Hakemin kararı serbest vuruş. Serbest vuruş Abdullah kullanıyor. Kaleci Schumacher topu uzaklaştırıyor. Sercan savunmasına yardım ediyor. Rıdvan'ın Ankaragücü kalesinde yarattığı bir tehlike, kaleci Zalat topu karşılıyor. Rıdvan atağı devam ettirme isteğinde. İsmail vuruyor topa ve savunmadan seken top kornere gidiyor. Erhan hücuma çıkıyor. Fenerbahçe ceza alanına sokuluyor. Yanında Sinan boş durumda. Top Schumacher'den dönüyor. Erhan atağı devam ettiriyor. Sabotiç ve 76. dakikada durum 3-3 oluyor. Ankaragücü'nün beraberlik golü bir kez daha görüntüde. İsmail, Vokri kaleciyle karşı karşıya Zalat ve seken topu Abdullah uzaklaştırıyor. Ankaragücü Fenerbahçe karşılaşması 3-3 berabere sona eriyor.